Değerli kardeşlerim, kafir, müşrik olarak ölmüş olan insan, mevta şöyle diyor: beni yüklenmiş nereye götürüyorsunuz? Beni yüklenmiş nereye götürüyorsunuz? Beni anamdan, babamdan, eşimden, çocuğumdan, sevdiklerimden, yakınlarımdan ayırarak nereye götürüyorsunuz? Beni dünyadan, malımın mülkümün içinden alıp nerelere götürüyorsunuz? Beni yaşadığım dünyadan hangi aleme götürüyorsunuz? Neden götürüyorsunuz? Niçin omuzlarda taşıyorsunuz? Niçin götürüyorsunuz? Beni yüklenmiş nereye götürüyorsunuz? Beni hazır olmadığım o yere götürmeyin. Niçin beni omuzlarda taşıyorsunuz? Niçin beni omuzlarda taşıyorsunuz diye haykırır. Fakat Müslüman olarak ölen insan ise gideceği cennet ona gösterilince beni çabuk ilerletin, beni çabuk ilerletin, beni o cennet yurduna, salihlerin mekanına, enbiyaların diyarına, muvahhidlerin, sünnet ehlinin, şehitlerin ağaçlar altında gezindikleri o yerlere gitmek için beni çabuk ilerletin, beni çabuk ilerletin, oraya götürün diye sevinir ve söylenir ama kimse onu duymaz değerli kardeşlerim. Ölen bir kimse sabah akşam gideceği mekanı görür. Cennetlik ise cenneti, cehennemlik ise cehennemi görür. Allah'ı birleyerek, imanla ve salih amellerle ölen bir Müslüman cenneti, şirk, küfür, haram yollarda ölenler ise cehennemi görür değerli kardeşlerim. İmam Buhari sahihinde bize bu konuda Resulullah'tan şu güzel hadisi rivayet eder. Sizden biriniz vefat ettiğinde kendisine sabah akşam ahiretteki yeri gösterilir. Cennetliklerden ise cennetlik yeri, cehennemliklerden ise cehennem yeri kendisine. Burası senin yerindir. Sonunda Allah seni kıyamet günü buraya gönderecektir denilir. Acaba dedim, şu an bu mevta nereyi görmektedir? Siz ölünce, ben ölünce nereyi göreceğiz? Hiç düşündünüz mü? İlk gördüğümüz mekan cennet mi olacak, cehennem mi? Mevtanın uzun yıllar hayat süreceği, kabir içindeki daracık, karanlık, üstü taşlarla örülü, kenarı topraklarla çevrili o yeri hazırlanmıştı. Mevta tabut içinden bembeyaz bir kefenle çıkarıldı.
Kimi yüzler gördüm o gün, yapay ve sıradan bir hüzünle bakan. Kimi yüzler gördüm, umursamaz, zoraki orada bulunması gereken. Kimi yüzler gördüm, boyunları bükük. Kimi yüzler gördüm, ders almak için bakıyordu. Fakat büyük bir çoğunluğu mevtanın kabrine bakamıyor. Kabir içinde toprak atan, taş düzen, insanı görmekten kaçınıyorlardı. Neden bakamıyorlardı? Neden ibret almak amacıyla bakmıyorlardı? O gözler malları, paraları, mülkleri, dünyalıkları görürken sevinçli ve çok iyi gören gözler değil miydi? Siz hiç kefene sarılı bembeyaz bir cesedi görerek ben de böyle getirileceğim dediniz mi kendi kendinize? O an mevta yanında bir şey taşıyor mu diye baktım. Hiçbir şey göremedim. Neden yanında giderken bir dünyalık götürmemiştir diye merak ettim. Neden mallar, mülkler, paralar, villalar, bağlar, bahçeler, mağazalar, arabalar götürmedi? Ne götürdü? Ne götüreceksiniz? Mal mı? Mülk mü? Bağ bahçe mi? Paralarınızı mı? İman, salih amel mi? Ne götüreceğim? Ne yükleneceksiniz? Neyi taşıyacaksınız? Değerli kardeşlerim, Allah huzurunda olması gereken nedir? Biliyor musunuz? Allah için iyi düşünün. Mevta kefene sarılı bedeniyle kabrin içine konulmak için tutulup da kaldırılınca baba, baba, baba diye acı bir çocuk sesi kulakları çınlattı. Çocuk henüz okul çağında bir kız çocuğuydu. Elleri yüzleri buz gibi donmuş, üşüyerek ağlıyordu. Büyükleri başını sıvazlayarak çocuğu babasından uzaklaştırdılar. Ama o hüzünlendiren çığlık hala baba, baba, baba diyerek kulakları çınlatıyordu. Hava soğuktu ve yağmurluydu. Mezarlık bir tepeye yakındı. Mezarlıktan baktığınızda önünüz ova ve her taraf bağ, tarla, zeytin ağaçları ile doluydu. Mevta kabre yerleştirildi. Üzerine yavaş yavaş topraklar atılmaya başlandı. Baba, baba, baba çığlıkları hala çınlıyordu. Evimi yıktın oğlum, evimi yıktın oğlum diyen babayı sakinleştiriyorlardı. Topraklar kabrin içine atıldıkça hanımı ise hüngür hüngür ağlıyordu. İmam kabrin üzeri toprak kapatılınca mevtanın yattığı kabrin orta yerinde durarak Ey filan oğlu, ey filan oğlu, la ilahe illallah de diyerek dualar okudu. Okunan bu duaların sahih sünnette bulunmadığını hatırlatmak isterdim ama yeri değildi. Nasıl olur da bir insan ölmeden önce söylemediği bir sözü öldükten sonra söylesin? İnsan neyin üzerinde yaşamışsa mutlaka o hal üzerine sebat ettirilir ve haşredilir. Mevta kabre kondu ve herkes oradan ayrılmaya başladı. Değerli Müslüman, ölü yakınlarının ayrılırken ayak seslerini işitir. İmam Buhari sahihinde Resulullah'tan şöyle rivayet eder. Kul kabrine konulup arkadaşları geri dönüp gittiğinde bu sırada ayak seslerini duyar. O şimdi işitiyor dedim kendi kendime. Bizler onu orada yapayalnız, kimsesiz, kapkaranlık, sopsoğuk bir yerde bırakarak ayrıldık. Bizden ayrılan bu mevta, değerli kardeşlerim, ilkin iki melekle tanışacak. Bu iki melek Münker ve Nekir melekleridir. İsterseniz mevtanın ilk gecesine geçelim. Bakalım bu ilk gece nasıl geçiyor? İlk sorgulanma hangi konularda oluyor? Hangi sorular ilk gece soruluyor? Sorulara kim cevap veriyor, kim veremiyor? O anı hep birlikte ibretle dinleyelim. Anlatılanlardan dersler ve öğütler alalım. Sözlerin en güzelini söyleyen Resulullah'a gidelim. Ebu Davud'un sahihinde rivayet edilen Resulullah'ın hadisini dinleyelim. Kafir kabrine konduğunda yanına iki melek gelir. Ona Rabbin kim der ve o hı hı bilmiyorum der. O iki melek ona sorar, dinin ne? O hı hı bilmiyorum der. Sonra yine o iki melek sana gönderilen o adam hakkında ne dersin der. O hı hı bilmiyorum der. Kafir kabrinde kendisine yöneltilen üç temel soruyu imansızlıktan, şirk yolda yaşamaktan, dünyalıklarını Allah ve Resulünün emirlerinden üstün gördüğünden dolayı cevaplayamaz. Gelin hep birlikte bu üç soruyu bizler nasıl biliyoruz onu öğrenelim kardeşlerim. Kendi kendimize soralım. Acaba bu sorular sorulduğunda biz bu sorulara gerçekten cevap verebilir miyiz? İlk soru, Mer Rabbuke, Rabbin kim? Yani yerde gökte, kainatta yaratan, düzenleyen, meydana getiren, alemleri en mükemmel dizaynla yaratan, sana gözleri, elleri, ayakları, tüm en güzel organları veren kimdi? Dünyada Rabbin kimdi?
Göklerdeki bulutları, yerdeki sebzeleri, tahılları, ekinleri, ağaçtaki meyveleri, nimetleri yaratan, sunan, sana ikramda bulunan kim? Dünyada Rabbin kimdi? Seni en güzel, en mükemmel, en müthiş bir yapıyla yaratan kimdi? Sana hayatın en güzel günlerini sunan kimdi? Kimdi yaratanın? Kimdi seni düzenleyen biliyor muydun? Dünyada kimi yaratan olarak görüyordun? Yağmurları, rüzgarları, bitkileri, sebzeleri, tohumları filizlendiren kimdi dünyada? Alemleri çekip çeviren Rabbin kimdi? Allah mı yoksa göklerde yardım eden birileri mi? Kimdi o insanı yaratan, ona nizam koyan, ona hükümler indiren? Yerlerin sahibi olarak Allah'ı mı Rab olarak gördün? Yeryüzünde kendini ululaştıranları mı? Kafir bu soru karşısında şaşkınlığın, cehaletin, imansızlığın, isyanın, gafletin simgesi olan hı hı diyerek bilmiyorum diyecektir. Zira dünyada yerlerin, göklerin, alemin yaratanı olarak görmeyen nasıl Allah'ı Rab olarak görebilir? Nasıl olur da Rabbim Allah diyebilir?